Merhaba değerli izleyiciler, sektörlerimizi ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Sakarya Arifiye'den seslenmekteyiz. Enerji sektöründe profesyonel bir şekilde hizmet veren bir firmamızdayız. Neredeyiz? Elektropil Enerji'deyiz. Yanımızda Genel Müdürümüz Lütfullah Bey bulunmakta. Bakalım bizlere ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Lütfullah Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler?
Bizler de çok iyiyiz. Bizi ağırladığınız için de çok teşekkür ediyoruz. Burada gerçekten önemli bir iş yapıyoruz, tehlikeli bir iş yapıyoruz. Fakat işimizi severek yapıyoruz. Detayları ben sizden alacağım. Öncesinde kısaca sizi tanıyalım. Daha sonrasında da pillerle olan bu özellikleri, detayları, yenilikleri, enerjiye kattığınız bu yenilikleri izleyicilerimizle paylaşalım. Buyurun.
Tabii ki. Ben Lütfullah Özden, Sakarya Üniversitesi'nde Lityum İyon Pil Araştırma Merkezi'nde doktora yapıyorum. 2017'den beri doktora yapıyorum. 2020'den beri de ticaretteyim ve bu sektörde çalışıyorum. Enerji depolama sektöründe. Biz bu sektörde ne yapıyoruz? Elektrikli araçlara, güneş enerji depolama sistemlerine veya farklı firmaların ihtiyacı olan her sektörde, mobil enerjinin ihtiyacı olan birçok alanda biz bu sektördeyiz ve müşterilerimizin ihtiyaçlarını, gerekli argeleri ve çalışmalar yapıyoruz.
Evet, elektrikli araçlar çok fazla tercih ediliyor artık günümüzde ve teşvik de ediliyor insanlar. Neden elektrikli araçlar kullanmalıyız? Ya da pillerle yapmış olduğumuz bu enerji dönüşümünü neden kabul etmeliyiz?
Şimdi elektrikli araçlara geçiyoruz çünkü Avrupa Birliği'nin bazı alınan kararlarıyla birlikte Avrupa'da bunlar ön plana çıktı. Benzinli ve dizel araçlar arka plana atılıyor, elektrikli araçlar ön plana çıkıyor. Bu da elektrikli araçların sayısının artması ve arka planda ise fabrikaların artması, imalatların ve argelerin artması demek oluyor. Enerji depolama sektörü ve piller bunun tamamen altyapısını oluşturuyor.
Öyleyse bizi ağırladığınız için de verdiğiniz bu değerli bilgiler için de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.